Arkadaşlar, Sayın Başkanıma, teknik heyetimize, değerli futbolcu arkadaşlarımızı öncelikle çok kutluyoruz. Çünkü Aydın'ımıza şampiyonluğu tattırdılar ve bizim Biz de Varız projemizde bizim yanımızdalar burada. Bunu öğrencilerimiz adına şu andaki içinde bulunduğumuz mutluluğu ifade edemiyorum.
Acarlar Çok Programlı Lisesi olarak Yenilikçi Öğretmen Projesi kapsamında Biz de Varız projesini yönetmekteyiz. Bu proje kapsamında çeşitli etkinliklerimiz var. Biz de özellikle öğrencilerimize anketler yapıp araştırdık ne tür etkinlikler yapmak istediklerini. Aydın Spor'u birlikte olmak istediklerini, sporcularla tanışmak istediklerini söylediler. Biz de bu kapsamda başkanımıza gittik, randevu istedik, sağ olsunlar. O kadar kargaşa arasında bize yer ayırdıkları için onlara çok teşekkür ediyoruz. Biz de Varız projesi kapsamında esas amacımız öğrencilerin özgüvenini arttırmak, sosyal kişisel gelişmelerini sağlamak, Acarlar halkını ve okulumuzu tanıtmak amaçla bu yola baş koyduk. Sağ olsunlar geldiler ve öğrencilerimizin gözlerinden mutlulukları okunuyor. Yeniden herkese, hepsine tek tek teşekkür ediyoruz.
Ananı ödüm koptu lan.
Okul müdürümüzü, başkanımızı ve teknik direktörümüzü birer onu vermek üzere davet ediyorum.
Kalbim durdu anasını.
Önce Sayın Başkanım, okulumuza geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Başarıya ortak olmak başkanımın için herhalde çok güzel bir duygu. Aydın'ın gururu olan bir takımda Aydınspor olarak yer alması, Türkiye medyasında yer alması, ilimizi tanıtması ve nihayetinde şampiyonluk. Şampiyonluk da kolay gelmez arkadaşlar. Başarı kolay gelmez. Futbol özellikle bir takım oyunu, bir çark oyunu. Sistem düzenli işlemediği zaman, herhangi bir noktada bir aksama meydana geldiği zaman o sistem yürümez. Demek ki başkanım bu işi çok güzel becermiş. Yönetimden futbolcusuna kadar, aynı zamanda seyircisine kadar bu ekibi bir araya getirdiği için, başarıyı bize yaşattığı için teşekkür ediyorum. Tekrar bütün futbolcuları tebrik ediyorum. Ben alayım ama bayan arkadaşlarımızın burada emeği çok. <laughs> Buyurun. Ben izniniz olursa takım kaptanımızı da buraya davet etmek istiyoruz.
Biz de Varız projesi olarak.
Bunu nasıl temizleyeceğim hocam?
Evet. Sayın Müdürüm, çok değerli hocalarımız, çok değerli teknik heyetimiz ve çok değerli futbolcu kardeşlerim ve çok değerli öğrencilerimiz ve çok değerli basın mensupları. Bu projede bizim de katkımız varsa ne mutlu bize. Aydınspor olarak biz bu şampiyonluğu hep beraber yaşadık. Bundan sonra inşallah ikinci ligde de bu başarıyı devam ettirmek istiyoruz. Şimdiden şampiyonluğumuz hayırlı olsun. Bütün Aydın halkımıza sizlerle beraber bu topu da kendilerine armağan ediyoruz. Bütün futbolcularımızın imzalı imzasıyla beraber bu topu sizlere hediye ediyoruz arkadaşlar.
Evet. Bugüne tanıklık eden çocuklar, bugüne tanıklık eden bütün öğrencilerimiz, aynı zamanda futbolcu arkadaşlarımız bilsinler ki bu kurum, yani okulumuz devam ettiği sürece okulumuzun en güzel yerinde bu imzalı top ve arkadaşlarımızın armağanı kalacak. Tekrar teşekkür ediyorum başkanım.